Evet, bu cihazımızın adı neymiş? Wi-Fi Repeater. Görevi nedir tam olarak?
Sinyal arttırıcı diyebiliriz.
Sinyal arttırıcı
Heh, güçlendirici ya da.
ya da güçlendirici diyebiliriz. Evet.
Yani bizim diğer odalarda da daha rahat kullanmamızı sağlıyor.
Gerçekten sinyali güçlendiriyor mu?
Gerçekten güçlendiriyor.
Vay.
Mesela şu an Eda odasında kullanıyor. Normalde kullanmıyordu.
Hmm.
Kullanamıyordu.
Evet. Duvarları falan aşıyor ha. Sürekli takılı mı olması lazım böyle?
Normal internet bağlantısı işte.
Şu.
Ama bunun bağlı olduğu cihazın da açık olması gerekiyor.
He, kaynağın açık olması gerekiyor. Piyasa değeri kaç para aşağı yukarı?
140-150 civarında.
150 civarı.
Hı hı.
<clears throat> Memnunsun şu ana kadar.
Şimdilik evet.
O zaman tavsiye edebiliriz.